Video ne zaman baş... Ah başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah'ım yüklenmiyor. Evet arkadaşlar, açtım. Kulübümüz doksan yedi iken ama ne oyuncular çıkardım var ya. Bakın. Bu önceden vardı da. Bu Müller yeni çıktı. Pirlo yeni çıktı. yüz onluk. Baba stoper yeni çıktı. Merlin yeni, yeni çıktı. Bu stoper yeni çıktı. Ondan sonra Cafu önceden vardı. Oh oh. Vallahi iyi. Sağ beki mi koysak lan şunu? Düşürür mü? Düşürmez, tamam. Okey yani. Hayat çok güzel. Şimdi de şuradan Muslera'yı alalım. Kaleci bayağıdır Muslera. Muslera almak istiyordum. Bayağıdır şeyle duruyor. Kurtuğa'yla duruyor. Muslera. Ben gittim. Hadi. Muslera reis. Ne yaptın ya böyle? Kral. Vallahi. Ben şaşırıyorum sana. Ne oluyor? Kral bu. Gel seni alalım şimdi. yüz beşlik, yüz yedilik alamıyoruz abi. Aa, seksen üç. Tamam. seksen üç yazalım. Okey. İnşallah alınır. Muslera'yı istiyorum. Muslera'yı istiyorum. Hadi Muslera, hadi Muslera, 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 Muslera. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, Muslera, hadi, Muslera, hadi. Bir de ben Guzan diye bir kaleci duymuştum. Dur bakayım. Guzan. So. Livakovic. Livakovic. Bir de ben Guzan diye bir kaleci duymuştum. Guzan. Guzan iyi kaleci diye duydum. Guzan ara. Harbiden de iyi kaleciymiş. on binden nasıl yirmi bine geldin oğlum? yirmi milyona. Bir de Guzan'ı alalım aga. Bir aradan çıksın Guzan. Ondan sonra efendim.
Sağ ol. Arkadaşlar şimdi Guzan'ımız alındı bizim. Değil mi? Guzan'ı aldık. Şimdi buradan ben Sane'yi almak istiyorum. Sane kaç para? Sane. Mı Reyna mı? Ih, Sane. Leroy Sane. Bu mu bu? Kanka. Aa. Kalecilerin ismi neden böyle oluyor? Of reis. Locatelli. Aslında dur bakayım. Bunu alabiliriz arkadaşlar. Bangı. Honko. Sancho'yu alalım biz. Sancho. No. Bu Sancho. Alır mı? Am. yüz onluk Sancho alabilirim. Ama sol orta işte. Kanka. Sancho sol orta. Burada kaç tane takım değiştirdi? Aston Villa, Borussia Dortmund, Chelsea. <laughs> Ne yapıyor bu çocuk? Bence burada bitirelim. Şimdi çıkalım buradan. Kurtuğ'dan kurtuluyorum artık çok şükür ya. Abi. Bir dakika. Kafa yukarısı. Ha? Nasıl oldu? Şu Müller'i yükseltmek istiyorum ben. yüz on birlik yapırsam. Oo. Benim Müller'in Müller yüz on, yüz on sekiz olacak galiba. <laughs> O bakın bu. yüz on beş. Adam. Tamam, yüz on beşlik Iniesta'm var şu an. Hmm. yüz sekiz olsun mu? Tamam, bu kadar yeter. yüz on gen olamadım ya. Bu ne? Division Rivals oynayalım. İlk videomda Division Rivals karşı atak değil. Atak oynayacağım. Hayır. Hadi. Bul. Maç bul. Buldum. Aha. Böyle kalacak bu. Zidane mı? Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Of, koymuşum. Koymuşum adama. Ne oldu lan Fenerbahçe amına? Oo, Fenerbahçe sıkıntıymış. Ben daha sıkıntıyım ama. Şu yüz beşi de ortadan bir kaldırsak. Suyun üstüne koyacaksın, o kendisi eriyor ama. Kırma. Annem. Hayır. Hiç kırma.
Hayır olmuyor. Kırma. Hayır. Yiyeceğiz golü. Of güzel. Oyun donuyor ama işte. Çok havadan attı. İnternet yok. Aa, avradını bacını karın. Bak nasıl koşuyor bak, bak nasıl depar atıyor görüyor musun piçi? Nasıl depar atıyor Palmer'la görüyor musun? Merlin. Merlin geri zekalısı ne yapıyor? Aa! Salak Merlin'i gördün mü? Mal Merlin. Uzaklaştırdı direkt topu. Aha aldım. Bak çok donuyor be. Çok donuyorsun be kankam. Kankam çok donuyorsun ya. Ben oynamıyorum oyunu. Beni geç. Adam oynuyor. Baksana. Oyun donuyor. Gol attı. Çok iyi. Çok iyi atak. E, yapmak zorundaydım. Bana ne amına. Bu çocuğu kart mı göstereceksin? Göt. Artı dört verdi bak hakemlere bak. Feneri tutuyorlar hep. Ananı bacını s- Ana! Nasıl oldu lan o? Nasıl öyle bir falso verdi lan? Vallahi bu hakemlere helal olsun ya. Artı bir verseydi o şey yaşanmayacak. Bacını sikeyim. Kanka bu maç yenileceğiz biz ama Fener'e yenileceğiz ya. Fener'de de Rivaldo var maşallah. Ne biçim Fener bu amına. Fener git. Git. Odumun cakosu. Of. Ya çalım at artık Maicon. Amına koyayım. Uh. Iniesta yüz on beşliksin bir şey yap. Açık.
Aslan.
Ne?
Hadi gel bakalım.
Yenileceğiz ya. Yenileceğiz ya. Hmm. Iniesta malı ne yapıyor? Uf.
Aha. <laughs> Nereye vurdum? Mal. Mal. Köpek. Ya Rivaldo da çok güzel attı be oğlum. <laughs> Ne ne yapayım şimdi ben orada yani? Pro'da yenildim. Vay anasını satayım ya. Kanka biz bir dünya klasında oynasak var ya. Oo. yüz on yüz on yüz on de sıralanır anasını satayım. Biz bir paket açak. Dur. Şuradan geçek şuraya. Biz bir paket açak. Paket yok. Paket yok. Hmm. Ay paket yok. Aa. Nasıl yani ya? Tamam. Şimdi basıyor bastım. Ne, gel ne getireceksin bana? Ballon d'Or. Bunu mu verdin? Senin ben var ya. <laughs> Gitti neyi verdi bana? Ben direkt satacağım bunu, satacağım direkt. Yok. Çık buradan. Çık. Takas. Takas. Şuraya. Trap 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 trap. Trap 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 trap. Hepsi gitsin. Sen. Sen de git. Kante gitmesin. Kante iyi çocuk. Barnes. Barnes gitsin hemen bana. Kante kalsın ya. Kante. N'Golo N'Golo. Kante. Gülüşüm sahte. Sahte. N'Golo Kante. Bir dakika. Donnarumma kaç paradır? Donnarumma. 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 Donnarumma hadi atla bacını. İşte o an aynı. Ne oluyor ya? Git. Of reis. Reis. Çok kral adamsın be.
Sancho yerine Donnarumma. Pahalı mıdır acaba? Donnarumma. Donnarumma. Hadi oğlum, bu oğlum, bu oğlum. Kaç para sen? Ananı bacım. Nasıl yani? Nasıl yani? kırk sekiz. Bu bile pahalı. Bu ne amına? Bu ne oğlum? Çok güzel görünüyor. Alalım bence. Hmm, şu da çok güzel. Oğlum bunlar ne arası? Arada ne fark var yani? Bu da yüz dokuz gen, o da yüz, bu da yüz dokuz gen. Allah ne saçma şey yapıyorlar ha. Ben şurada şöyle yüz ikiliklere hastayım ya. <laughs> Hı? yüz altılık Donnarumma. Gayet güzel görünüyor. Gayet ama. Ama harbiden güzel görünüyor. yüz on sekizlik Donnarumma. seksen yedi yüz altı oluyor. yüz iki. yüz yedilik Donnarumma. Yok ya, ben satacağım bunu. Şimdi yine kurtağı geliyor takıma Allah'ım. Yine kurtağı geliyor takıma. Kurtulamayacağım ben senin o pis gülüşünden amına. Yine. Biraz da iki gen düşürdü beni piç. Buradan değil, takastan. Hem paranız eksilmiyor arkadaşlar. Hem de sizi o kadar yavşak yavşak bekletmiyor. Bak buradan tak satıyorsun. Efendim.
Domates yapıyorum makarnayı.
Yok be, sarmıyor öyle. Hı hı. Kante'yi de satacağız galiba. Kante'yi de sattık. Takımda oyuncu kalmadı Rıza baba. Ne yapacağım oğlum ben? Şimdi bir dakika. Çünkü neden öyle diyorum biliyor musun? O yüz beş milyondu.
Is. Aman boş ver ya. Alınıyorsa alırım. Alınmıyor da bana ne. Özel kaleci çok çok güzel lan bunun kaleciliği. Bak şunu alsak bile çok güzel gidiyor. yüz yedilik. Ama baba nereye sikeyim, mağazaya neden gidiyor? Sancho S. Donnarumma. Hadi bakalım geç Donnarumma'cığım. Burada mıydı o? yüz milyon. Aldık. Al, alabileceğiz mi tabi bakalım. Aldık demeyeyim hemen de. yüz milyon verdim. Bir kaleciye yüz milyon verdim. Arkadaşlar aldık. Bir sonraki videoda görüşürüz.